Evet arkadaşlar, son zamanlarda çok fazla soru geliyor. Canlı yayın yapmak istiyorum, YouTube'a video çekeceğim, vlog çekmek istiyorum. Nasıl bir kamera almam lazım? Bu videoda size kendi tecrübelerime nazaran tavsiye edeceğim birkaç kamerayı bulabilirsiniz. Fakat öncelikle şunu belirtmem lazım. Alacağınız herhangi bir kamera sizin daha iyi video çekmenizi sağlamayacak. Kameraların teknik anlamda size sunduğu özellikler iyi bir video çekmeniz için yeterli değil. Yani bu özellikleri nasıl kullanacağınızı da bilmeniz gerekiyor. Bununla ilgili çeşitli eğitim videoları, how to videoları YouTube'da mevcut. Bunlara bakabilirsiniz. İlerleyen günlerde ben de video çekerken dikkat etmeniz gereken o püf noktalardan size bahsedeceğim. Bu listeyi hazırlarken dikkat ettiğim birkaç kıstas vardı. Öncelikle 5000 lira civarı bir aralık belirledim. 5000 liranın altına indiğinizde aradığınız kaliteyi yakalamanız çok mümkün değil arkadaşlar. Başlangıç seviyesi olarak hemen hemen 5000 lira civarı bir parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Listelediğim bu kameraların bir diğer önemli özelliği de flip out screen olması. Yani 180 derece dönebilir ekranlarının olması. Çünkü kayıt yaparken ne çektiğinizi görebilmeniz lazım ki kadrajınızı ona göre ayarlayabilin. Benim gibi veyahut da diğer videographerlar gibi daha profesyonel monitörler kullanmıyorsanız bunun için kameranın kendisinin dönebilir, 180 derece dönebilir bir ekran olması gerekiyor. Bir diğer özellikleri de otofokus sistemlerinin güçlü olması. Çünkü bu tür çekimleri yaparken hareket edebiliyorsunuz ve fokus aralığını kamera kendisi belirlemesi gerekiyor ve bunu hızlı bir şekilde yapabilmesi gerekiyor. Sadece evin içinde çekim yapmayacaksınız. Muhtemelen dışarı çıkacaksınız, kamerayı elinize alacaksınız. Belki bir gimbal'a takıp dolaşacaksınız. Bu nedenle otofokus çok önemli. Diğer bir özellikleri de in-body stabilization, yani stabilizasyon özelliklerinin olması bu kameraların. Ve son olarak lens değişimine izin vermeleri, yani lens mount sistemi kullanmaları. Bu da en son olarak dikkat ettiğim özellikti bu kameraları seçerken. Size bu kameralardan bahsederken birçok teknik özellikle canınızı sıkabilirim. O yüzden bütün detaylarına girmeyeceğim. İsteyenler bu markaları internette aratıp teknik özelliklerini listeleyerek inceleyebilirler. Size bahsedeceğim ilk kamera Canon'un M50 modeli. Canon'un M50 kamerasını seçmemin nedeni tabii ki Canon'un renk uzayı arkadaşlar. Canon'un renk teknolojisi doğru renkleri elde etmeniz açısından diğer kameralardan daha iyi bir noktada. Özellikle canlı yayın yapacaksanız ve kaydettiğiniz görüntüyü direkt kullanacaksanız Canon'un M50 modelini kullanabilirsiniz. Herhangi bir renk düzenlemesi yapmak istemiyorsanız ya da çok az dokunuşlar yapmak istiyorsanız Canon'un M50 modeli sizin için biçilmiş kaftan diyebilirim.
Bir diğer kamera da Panasonic Lumix'in G7 kamerası. 2017 yılında çıkmış olması lazım. Günümüz teknolojisinden bir tık geride kaldığı düşünülebilir. Fiyat performans olarak size bahsettiğim bu kameralarla yarışır durumda. Bu kamera da hızlı otofokus ve düşük ışık performansıyla öne çıkıyor. Bu kamera 14-42 kit lens ile geliyor. Bu bahsettiğim kameralar tabii ki kit lenslerle aldığınız kameralar. İlerleyen zamanlarda farklı lenslerle bunlara takviye yapmanız gerekiyor. Bir süre sonra sizi kit lensler tatmin etmemeye başlayacaktır ve daha farklı lenslere ihtiyaç duyacaksınız. Çünkü cam kalitesi, yani lens kalitesi sizin görüntü kalitenizi direkt olarak arttıran bir unsur. Bir diğer kamera da Sony'nin A6000 serisine ait 6100 kamerası. Sony A6100. Bu kamera da düşük ışık performansıyla ön plana çıkıyor. Çünkü Sony'ler genel olarak düşük ışıkta en iyi performans veren kameralar. Çok kompakt, küçük kamera ve in-body stabilizasyonu olsun, gerekse otofokusu olsun bütün işinizi görebilecek bir kamera. Fiyatı da hemen hemen diğer kameralarla aynı. Bu kamerayı E-mount lenslerle kullanabiliyorsunuz. Gerek crop faktörlü, gerekse full frame lenslerle kullanabilirsiniz. Sony'nin de E-mount'ta hatırı sayılır sayıda lensleri mevcut. Benim asıl tavsiye edeceğim kamera ise Fuji'nin XT200 kamerası. Benim biraz Fuji aşığı olduğum açıkçası bilinen bir gerçek. Şu anda X-T3 kamerayla çekim yapıyorum ve hayatımda aldığım en doğru kararlardan biriydi. İyi ki Fuji'ye yatırım yapmışım. Fuji'nin XT200 kamerası da başlangıç seviyesi olarak sayılabilecek bir kamera. Diğer kameralardan bir tık daha öne çıkaran ise fiyat performans durumu. Fuji'nin renk uzayı Canon'un renk uzayıyla yarışabilir bir durumda açıkçası. Çünkü Fuji'nin içinde bulunan resim profilleri sayesinde gerçeğe yakın tonlarda renkler elde edebiliyorsunuz. XT200'ün dezavantajı ise Fuji'nin son teknoloji sensörünü kullanmıyor olması. Bunun için de XT30 kamerasını almamız gerekiyor. XT30 da fiyat olarak çok küçük bir farkla öne geçiyor. Fakat gerek CMOS sensörü gerekse de resim profilleriyle, ki Eterna profilini XT200'de koymamış Fuji, XT30'da mevcut. Eterna profili en çok kullanılan renk profili Fuji kameralarda. O yüzden XT30 bir tık öne geçiyor. Fakat özellikle kompaktlığı ve dönen ekranıyla XT200'de benim tavsiye edebileceğim bir kamera. Bir tık profesyonel düşünenler XT30'a, onun da üzerinde düşünenler X-T3 ya da X-T4'e geçiş yapabilirler. Fuji'nin yeni çıkan X-T4 kamerası profesyonel anlamda sizin bütün ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek bir kamera. Diğer kameralardan çok daha ucuz fiyata çok daha iyi performans veren bir kameraya sahip olabiliyorsunuz. Fiyat marjı olarak çok üstte olduğu için bu videoda önereceğim bir kamera değil ama daha profesyonel bir kamera arayanlar Fuji'nin X-T4 modelini inceleyebilirler. Bunun dışında liste dışı olarak size iki kameradan daha bahsedeceğim. Bunlardan biri DJI Osmo'nun Action kamerası, Action 4K kamerası. Bu kameranın kendi önünde küçük bir ekranı var ve bu ekran sayesinde çektiğiniz şeyi görebiliyorsunuz. Action kameralar daha geniş açılı oldukları için balık gözü dedikleri köşelerde esnemeler yapabiliyor. Fakat bunu posta giderebiliyorsunuz. Bu kameranın in-body stabilizasyonu var. Elde çekim yapabiliyorsunuz. İstiyorsanız kafanıza, aracınıza, motorunuza, nereye istiyorsanız takıp çekim yapabilirsiniz. Özellikle dış çekimlerde çok kullanışlı bir kamera olduğunu söyleyebilirim. Türkiye fiyatı da şu an 2000 lira civarı olması lazım. Eğer 5000 lira değerinde kompakt bir kamera alacak bütçeniz yoksa Osmo Action 4K kamerasını alabilirsiniz. Bunun yanında Hero 7 Black Edition'da alabilirsiniz. O da çok kaliteli bir action kameradır. Tabii bunlara ekstra aparatlar takmak gerekiyor. Hem kompakt hem action kameralara mikrofon takmanız lazım ki daha iyi bir ses kalitesi elde edin. Ve son olarak tavsiye edebileceğim Osmo'nun Pocket kamerası. Osmo'nun gimbal üzerinde gelen bir kamerası. Fiyat performans olarak gayet uygun kameralar bu bahsettiğim kameralar. Bu kameralar full otomatik kameralar değil ve çeşitli ayarlamalar yapmanız gerekiyor bu kameralara. Ve bu süreçte ISO, shutter, white balance ve diyafram nasıl ayarlanır, bu değerler nedir vesaire gibi bir bilgi açığınız varsa bunu da tamamlamak için YouTube'dan ve farklı forumlardan bunun araştırmasını yapın. Ve bu kameralarla çekim yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden biri de kadrajın içine koyduğunuz şeyler kadar kadrajın dışında ne bıraktığınız da çok önemli. Bunlar tabii ki zamanla tecrübe edeceğiniz şeyler. Size tavsiyem elinize kamerayı aldıktan sonra direkt bütün ayarlarıyla oynayın ve bir sürü şey çekin arkadaşlar. Bu çektiklerinizi kurgulayın. Olmazsa tekrar çekin. Çünkü bu iş tek atımlık bir iş değil. Yani kayıt tuşuna bastım, her şey mükemmel oldu. Böyle bir dünya yok. Tekrar tekrar çekeceksiniz. Yanılacaksınız. Yanlış ışıkla çekeceksiniz. Yanlış sesle çekeceksiniz. Yanlış renk düzenlemesi yapacaksınız ve zamanla bunlar oturacak ve daha kaliteli görseller elde etmeye başlayacaksınız. Olay pratikten ve çekmekten geçiyor. Gerek cep telefonunuzla gerekse bu kompakt kameralarla olabildiğince çok çekim yaparak daha kaliteli, daha güzel içerikler üretmeye çalışın. Benden size nacizane tavsiye ve bu videonun da sonuna geldik. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.